Oynadığı her rolün hakkını veren, ekranda da tiyatroda da kelimenin tam anlamıyla göz dolduran bir oyuncu. Bir o kadar da eğlenceli ve esprili. Ayrıca düşüncelerini açık yüreklilikle söyleyebilen korkusuz bir kadın. Onu sosyal medyada takip etmesi de ayrı keyifli. Şimdilerde Kızılcık Şerbeti'nde rol alıyor ve yine oyunculuğuyla izleyenleri mest ediyor. Ama o sadece bir oyuncudan ibaret değil. Aynı zamanda eğitmen, kozmetik firması var ve bir anne. Üstelik bekar bir anne. Buna rağmen oğlunu hiç bakıcılara emanet etmeyen, hayatını oğluna adayan bir anne. Babası öldüğünde bile film çekimlerine devam eden, hatta o filmle ödül alan bir sanatçı. Gençliğinin baharında bir Demet Tiyatro ile hayatımıza girdi ve yıllardır ekranda. Evet, Neslihan Yeldan'dan bahsediyorum. Gelin ünlü oyuncuyu daha yakından tanıyalım. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul'da dünyaya geldi. Aslında uzun yıllar moda tasarımcısı olmayı hayal ediyordu. on üç on dört yaşlarında çizimlere başladı. on sekiz yaşına gelene dek moda tasarımcısı olacağım diyordu. Bilkent Üniversitesi'nde İngiliz dili ve edebiyatını kazandı. Ancak ailesi onun Ankara'da onlardan uzak okumasına razı olmamıştı. Bir sene sonraki sınava kadar ne yapacağını düşünürken orta oyunculara amatör oyuncular alınacağını öğrendi. Hobi olarak oyunculuk yapacaktı. Seneye yeniden sınavlara girecekti. on sekiz yaşında kendisini tiyatro sahnesinde buldu. Moda tasarımı hayalleri suya düşmüştü belki ama yeni bir kapı aralanmıştı. bin dokuz yüz seksen yedide orta oyuncularda oyunculuğa ilk adımını attı ama bunun eğitimini de almak istedi. dört yıl profesyonel olarak sahneye çıkmıştı. Konservatuvara girmeden de yoluna devam edebilirdi. bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı bitirdikten sonra bir süre Kent Oyuncuları, İstanbul Halk Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu ve Duru Tiyatro'da çalıştı. Çeşitli televizyon dizileri ve reklam filmlerinde rol alan ve Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü ile B K M oyuncularına katılan Yeldan, Bir Demet Tiyatro dizisi ve Bana Bir Şeyler Oluyor oyununda rol aldı. Bir Demet Tiyatro'da canlandırdığı Füreya karakteriyle tanınan Neslihan Yeldan, çeşitli sinema ve dizi filmlerde aldığı rollerin yanı sıra seslendirme çalışmaları da yapıyor. Yer aldığı her toplulukta farklı deneyimler yaşadı. Hepsi ona yeni beceriler, bilgiler kattı. Oynadığı dizi ve filmlerin hepsini sayamayız elbette. Ancak Yaz Evi, Tatlı Kaçıklar, Bir Demet Tiyatro, Kaçıklık Diploması, Organize İşler, Karınca Kapanı, Deli Ormanlı, Her Şeyin Başı Merkür, Ruhsar, Güneş Yanıkları, Sahte Prenses, Dürüye'nin Güğümleri, Kavak Yelleri, Kuzey Güney, Kiraz Mevsimi, İstanbullu Gelin, Bizim Hikaye, Sen Çal Kapımı, Evlilik Hakkında Her Şey, Gelsin Hayat Bildiği Gibi bunlardan bazıları. Karınca Kapanı filmiyle beşinci Malatya Uluslararası Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Üstelik filmin çekimi onun için çok zordu. Hafta sonu dergisine verdiği röportajda "Çok sevindim, ödül teşvik edici oldu. Filmi çekerken babamı kaybettim. O yüzden ödül babamındır. Çekimler zor oldu benim için. Çok da zor bir filmdi. Film çıktıktan sonra Soma'daki facia oldu maalesef ve istediği ilgiyi göremedi. Bir anda ülkenin gündemi, hayatımız değişti. Çok üzüldük. Karınca Kapanı değişik, ilginç bir filmdi. Umarım devamı da gelir hayatımda. Çok mutluyum" demişti. Son olarak Show T V'nin reytingleri alt üst eden Kızılcık Şerbeti dizisine dahil oldu. Dizide Nilay'ın annesi Sevtap karakterine hayat vermeye başladı. Ahmet Mümtaz Taylan, Evrim Alasya, Doğukan Güngör, Sibel Taşçıoğlu, Ceren Yalazoğlu, Şebnem Bozoklu ve Feyza Civelek gibi isimlerle birlikte kamera karşısına geçiyor. Bize yine bir oyunculuk şöleni yaşatıyor. Canlandırdığı birbirinden farklı karakterlerle her daim izleyicinin beğenisini kazanan sanatçı aynı zamanda Yapı Kredi Afife Tiyatro Ödülleri'nde de jüri üyeliği yaptı. Onun için tiyatronun yeri çok ayrı. Senelerdir pek çok oyun için sayısız kez sahneye çıktı. Now T V'ye verdiği röportajda on sekiz yaşımdan beri sahnedeyim ve oyunculuğa tiyatroda başlayan, Türkiye'nin sayılı ekipleriyle uzun soluklu adaylıklar, ödüller kazanan oyunları oynayan şanslı oyunculardanım. Tiyatrosuz geçen bir sezon benim için hüzünlüdür, eksiktir demişti. Özel yaşamına değinecek olursak iki bin yedi yılında Leo James Felix'le evlendi ve bir erkek çocuğu oldu. Oğlu Aslan'ın doğduğundan beri bakıcısı olmadı. iki bin on dokuz yılında Leo James Felix'le boşandı. Oğlu daha onlu yaşlarının başındaydı. Bekar bir anne olmak zordu. Bekar bir anne olarak kontrol delisi olmak zorunda kaldı hatta. Ama o bunun da üstesinden geldi. Hafta sonu dergisine verdiği röportajda anne olmakla ilgili yüz seksen derece değiştirdi beni. Anne olmayı hep istedim ama biraz geç anne oldum. İyi ki olmuşum. Çok özel bir oğlum var. Aslan adı. Allah ikimize çok uzun, sağlıklı bir ömür versin birlikte. Hayatta ilk duam bu her zaman. Kariyerimi de bundan sonra yapacağım işleri de hep ona göre, bizim birlikte huzurumuza göre planlıyorum. Çünkü babadan ayrıyız. Babasını az görüyor. Ben onun hem annesi, hem babası, hem her şeyiyim. Çok güzel bir ilişkimiz var. Allah bozmasın. Benim için her şeyden önemli. Hayatta ilk sırada o geliyor. O önemli olduğu için işim de çok önemli. Hep bu işi yapmak istiyorum ben. Onun da geleceği için, birlikte geleceğimiz için ifadelerini kullanmıştı.
Sosyal medyayı aktif kullanıyor. Episod dergiden Engin İnan'a verdiği röportajda siber zorbalık da normalleştiriliyor son zamanlarda. Sizin başınıza bu anlamda tuhaf, can sıkıcı şeyler geliyor mu sorusunu şöyle yanıtlamıştı. Genelde seyircinin beni sevdiğini, saydığını görüyorum. Buna bayılıyorum. Ben oyuncuyum. Onlar benim işimin bir parçası, diğer yarısı. Ben onları anlıyor, soruları, sorunları görmeye çalışıyor ve espriyle, empatiyle yaklaşmaya çalışıyorum. İnsanları sosyolojik açıdan incelemeyi severim ama naif ve kırılganım da. Asla ama asla hadsizliğe gelemem. Ben nasıl bir başkasının hesabına girip çemkirmiyor, saygısızlık etmiyorsam bana da yapılmasına göz yumamam. İki yıl önce soğan olmuş on T L tweetime gelen hakaretler yüzünden avukatlarla görüşmek zorunda kalmıştım. Bazılarının ağzının ayarı yok gerçekten ama gelen mesajların yüzde doksanı şahane üslubu olan terbiyeli, eğitimli insanlardan geliyor diyebilirim. Bunu başardığıma çok seviniyorum. Hayatımı güzelleştiriyorlar. Neslihan Yeldan yıllardır hayatımızda olan, ailemizden biri gibi gördüğümüz bir isim. Bir demet tiyatroda oynadığı Füreya karakteri ise dün gibi aklımızda. Bugüne kadar izlediğimiz her projede oyunculuğuyla adeta döktürüyor. Hiç ortalama denecek bir performansına denk gelmedik. Aldığı eğitim ve yıllar süren tecrübesiyle gençleri yetiştiriyor. Oyuncu koçluğu yapıyor, çocuklara yaratıcı drama dersi veriyor. Eğitmenlik hayatının vazgeçilmez bir parçası. O da pek çok kadın gibi kadın olmanın zorluklarını yaşadı. Kimi zaman sözlü, kimi zaman fiziksel şiddetle karşılaştı. Hatta gün oldu hemcinslerinin mobbingine de maruz kaldı. Neslihan Yeldan iki bin on dört yılında Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programına konuk olmuştu. Geçmişte şiddete uğradığını açıklayan ünlü oyuncu, "Şiddete uğradım ama ağır bir şiddet değildi. İtilip kakıldım. Bu olayın üzerinden çokça yıl geçti ve o kişi de artık hayatımda yok" dedi. Ünlü oyuncu iki bin yirmi iki yılında Londra'da yeni bir maceraya başlamak zorunda kaldı. N T V'de yayınlanan Ceyda Düvenci'nin sunduğu Bambaşka Sohbetler programında on dört yaşındaki oğlu Aslan'ın babasının yanına Londra'ya gittiğini açıklayan oyuncu, tek ailem dediği oğlunun yurt dışına yerleşme süreciyle başlayan değişen hayatını anlattı. altı ay yanında kaldım. Çok gidip gelmelerim oldu. Dizi kabul etmedim bir süre. İnsanların geniş aileleri vardır ya, benim öyle değil. Pek kimsem yok. Oğlum tek ailem gibi. O yüzden benim için hayattaki en kıymetli varlık. Bu sene bana çok büyük bir ders verdi. on dört yaşında Londra'ya gitti, on beş yaşına girdi. Artık bir genç oldu ve benden koptu. Benden kopmasını hazmetmeye çalışıyorum. Sete giderken kaçta çıkacaksın, erken kalkayım da seni göreyim, kaçta geleceksin, ben uyumayacağım, seni bekleyeceğim diyen çocuk, ertesi gün Londra'ya gittik. Tamam hadi görüşürüz, sen İstanbul'a dön oldu. Bir anda genç oldu.
Ya da onunla savaşmayı bu kadar annesine bağlı bir çocuk o şekilde öğrenmeye çalıştı. Son bir yıl ikimize de ders oldu açıkçası. Karşımda bir ergen var. Annem çok özledim. Annem kaçta dönüyorsunlar bitti. Evet, hayır, belki. Cevaplar böyle. Ergen anne ve babaları yardım alması lazım. Çocuk değişiyor yani. Okuyorum, dinliyorum ve yalnız olmadığımı görüyorum. Aslan'ın bilgisayar oyunları ile arası yok. Daha çok bilgiler öğrenmeye çalışıyor. Neye bakıyorsun telefonda diyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın tarihine bakıyorum diyor. on beş yaşında daha bir meslek seçimi yok. Daha erken. Londra'da evim olsun istiyorum. İki küçük evim olsun İstanbul'da ve Londra'da. Aslan yüzünden böyle düşünür oldum. Ağlıyorum. Üzüntüyle ağlamıyorum. Hasretle ağlıyorum. Aslan on bir yaşındayken babası İngiliz olduğu için ben Londra'da yaşamak istiyorum dedi. Oradaki eğitim sistemine geçip İngiliz eğitimiyle yaşamak istedi. Üniversite için gitmek isterken on dört yaşında Londra'ya gitti. Burası benim ülkem ama benim canım da başka ülkede şu an ifadelerini kullandı. O çok yönlü bir kadın. İki yıl kadar önce oğlunun Londra'ya gideceği kesinleşince yeni bir yola daha girdi. Tasarım. Bir süre burada oyunculuk yapamayacaktı. Londra'dayken oğluna ve kendisine bakabileceği bir yoldu bu. Kendine ait bir kozmetik markası olan Neslihan Yeldan'ın güzellik sırrı da kendi markası olan Nes Beauty. Doğanın sunduğu kaynakları kullanarak doğaya zarar vermeden eko sertifikalı ürünler hazırlıyorlar. Ürünlerini ilk önce kendisine deniyor. Sonucundan memnun kalırsa markaya ekliyor. Cildine kimyasal madde sürmek istemeyen bir kitlesi var. Kozmetiğe olan ilgisi on altı on yedi yaşlarında başlamıştı aslında. Parfüm ve makyaj malzemelerine ilgisi vardı. Tiyatroyla yolunun kesişmesi de etkilemişti bunu. Zira kozmetik mesleğinin gerekliliğiydi. Doğal beslenmeye, doğru besin takviyeleri ve anti-aging düşkünlüğü olan Yeldan, bu yolculuğun nasıl başladığını Form Sante'den Nilgün Yıldız Konakçı'ya verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Her şey ilginç bir tanışmayla başladı. Bir eşarp firmasının hediye yolladığı ipek fularlara sosyal medyamda teşekkür etmem sonrası onların satışlarının artması markamı kurmama sebep oldu. Sonrasında markaya fularlar tasarladım. Satışlar çok iyi gitti ve kıyafetler de ekledim. Bir kıyafet üretiminin dünyaya verdiği zarar ve tüketim çılgınlığı beni bir yandan rahatsız ediyordu. Bu arada bir parfüm çıkarmıştım. En çok o ilgi görüyor ve satıyordu. Kendime daha minimal bir gardırop düzenlerken tekstilden yavaş yavaş uzaklaşmaya başladım. Markama da bir güzellik balmı ekledim. Stoklar öyle hızlı tükendi ki insanlara sürdürülebilir ve şifalı ürünler sunan bir marka olmaya ve daha çok ilgimi çeken kozmetiğe geçmeye karar verdim. Oyuncu olmadan önce yapmak istediği iş tasarımdı ve bunun eğitimini almıştı. Fakat sıralaması yer değiştirmiş oldu. Yıllar sonra da olsa genç kızken gönlünde yatan işi yapabilme fırsatı buldu.
Bunların yanı sıra esprili bir kadın. Sen Çal Kapımı dizisinde dizi sosyal medya hesabında Aydan Hanım babaannem oluyor paylaşımı yaptığında gencim güzelim şakana dikkat et admin seni üzerim diye esprili bir tweet attığı bile olmuştu. Posta'dan Oya Çınar'a verdiği röportajda herhangi bir konuda otosansürünüz var mı yoksa seçimlerinizde, davranışlarınızda her zaman özgür hissedebiliyor musunuz sorusunu şöyle yanıtlamıştı. yüzde yetmiş oranında içimden geldiği gibi davranıyorum. Müslüman bir ülkede belli bir kariyerde anne olmuş orta yaşlı bir kadın o yüzde otuzu hep korur. Geçen gün yardımcı yönetmenimle azıcık atıştık. Deli sinema seni seviyorum dedi. Demek ki o küçük yüzdeyi de tutmasam zır deli diyecekler. Posta'ya verdiği aynı röportajda evlilikle ilgili fikirleriniz değişti mi, yeniden evlenme fikri kulağınıza nasıl geliyor sorusunuysa şöyle yanıtlamıştı. Evlilik müessesesi eskidi. Kimsenin aynı evin içinde beraber yıllarca yaşamaya tahammülü kalmadı. Herkes kendi özgürlük alanını arıyor. Büyük konuşmayı sevmem ama tutku sevdiğim bir kavram. Bunu koruyabileceğim, beni bu saatten sonra kısıtlamayacak, şehirler gezeceğim, keşifler yapacağım, aynı paydada olacağım bir adam beni bu fikrimden vazgeçirebilir. Çok da ciddiye almıyorum evliliği. Olsa ne olur, olmasa belki daha iyi olur. Anneliği, sanatçı kişiliği, markası, yeteneği ve güler yüzünün yanı sıra düşüncelerini söylemekten asla korkmuyor. iki bin on dokuz yılında yerel seçim sonuçları üzerinden devam eden belirsizliğe dair bir paylaşımda bulunmuştu. Yeldan attığı tweette bize sorulmayacak, kafalarına göre takılacaklarsa bundan sonra seçim meçim yapmayalım madem. İstanbul haftalardır sayılamadı. Dünya halimize gülüyor artık. Soğanın kilosu on T L. İyi günler sözlerine yer vermişti. Başarılı oyuncu Yeldan attığı bu tweetten sonra pek çok takipçisi tarafından linç edildi. Hakarete varan ifadelerle kendisine saldırıya geçtiler. Bunun üzerine Neslihan Yeldan da kendisine hakaret eden bu kötü niyetli insanlara dava açacağını sosyal medya hesabından duyurdu. Soğan olmuş on lira dediğim ve bu tweetin manşete taşındığı için, çünkü televizyona çıkıyorum diye aşırı zengin olup her şeyi pahalı almam gerekiyor. Çeşitli mecralarda yapılan yorumlarda ağır hakaretlere maruz kaldım. Yetmedi D M'den tehditler aldım. Bir sanatçı, anne ve kadın olarak suçlandığım şeyler vatanını sevmemek, dinsizlik, insanın canı sıkılıyor tabii. Onların da canı sıkılacak ve bazıları mahkemeye giderek para ve hapis cezasıyla karşılaşacak. Bugün savcılıktayız. Oturdukları yerden tanımadıkları insanları itham etmemeyi belki birkaç tanesine öğretebilirim. İki gündür güzel yüreğiyle beni destekleyen binlerce insana da teşekkür ederim. Bir cümle yüzünden ölmesini dileyenler bile olmuştu. Ama dava söz konusu olunca geri adım atanlar da vardı. Yeldan şöyle yanıtlamıştı bunu. Ben soğan olmuş on lira dedim diye dinsiz dediler. Acı çekerek öl diyen de oldu dün. Şimdi dava açacaklarım özür diliyor. Parası yokmuş. E ben sizin hakkınızı savunuyordum ya dün. Bu arkadaşların hepsi hakaretten yargıya gidiyor.
Dediğim gibi düşüncelerini söylemekten korkmayan ender ünlülerden biri o. Sosyal medya hesabına baktığımızda bunu anlayabiliyoruz. Instagram'ın kapatılmasından tutun da ülkenin genel durumu ile ilgili pek çok konuya değinen paylaşımlar yapıyor. Linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.